Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün efsane bir seriyle ve videoyla karşınızdayım. Bugün şöyle görüyorsunuz, çok böyle ormanların ortasında, ağaçların arasında çok ıssız bir yerde bir hırsızlık vakası yaşanmış. Hemen bizim ekipleri çağırdım. 4 tane polis arabasını benzin istasyonuna getirdi. Çünkü benzin istasyonu bir hırsızlık olmuş arkadaşlar ve bugün hırsız polis kovalamacası yapacağız. Efsane bir kovalamacı olacak. Yolu görüyorsunuz. Bu yolda hırsızın gittiği yerleri gösteriyor ve hırsızı birazdan peşine düşüp yakalamaya çalışacağız. Bugün 4 farklı polis arabasıyla bunu deneyeceğiz. Tamamı bize ait. Buradaki benzin istasyonu sahibi bizi çağırdı. Hırsızlık olduğunu söyledi ve ben de bütün polis arabalarımla buraya gelerek hırsızı yakalamaya çalışacağım. Şimdi arabalara isterseniz bir bakalım arkadaşlar. Hemen burada bir tane Dacia Duster görüyorsunuz, polis arabamız. Önce bununla hırsızın peşine düşmeye çalışacağım. Yakalamaya çalışacağım. Bakalım hangi polis arabalarıyla yakalayabileceğiz. Onu da bayağı merak ediyorum aslında. Hemen yan tarafında Dodge Charger var. Mükemmel bir araba Dodge Charger. Yani bugün hırsızın en korkacağı arabalardan bir tanesi olacak. İçi falan bayağı bayağı güzel. Arka tarafı görüyorsunuz, güvenlikli. Buraya hırsızı koyarız, götürürüz karakola arkadaşlar. Hemen yan tarafında inanılmaz bir araba. Bunun sesi o kadar yüksek ki polis yani bu hırsızı yakalamama ihtimali yok. Hırsız arabanın sesini duyduğunda muhtemelen yakalanacak direkt korkudan arkadaşlar. Arabamız Dodge Challenger zaten biliyorsunuz. İçinde bilgisayar sistemimiz var. Direkt buradan hırsızı radardan takip edebileceğiz bugün arkadaşlar. Ve son olarak burada ise Audi TT bizlerle, inanılmaz bir polis arabası daha. Şöyle iç kısmına bir bakalım. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Bayağı güzel polis arabalarımız var bugün. İsterseniz hırsız polis kovalamacısına ilk olarak Dacia Duster'la başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım, çok merak ediyorum. Şu an için hırsız şu an kaçışta, köprünün orada olduğunun gerekli bilgilerini aldık biz. Hızlı bir şekilde gitmeye çalışacağım ama tabii bunun için de kaza yapmamamız lazım arkadaşlar. Hırsız neredesin hırsız? Abi şu an göremiyorum hala. Yakalamamız lazım. Gördüm, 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 gördüm. Abi bakın görüyorsunuz, hırsız direkt bizim radar sistemimize takıldı ve üstünde ok işaretleriyle görebiliyorsunuz. Sirenlerimi açtım, tam gaz ileri ama kaza yapmamam lazım. Kaza yaparsam hırsız kaçar ve hırsız polis kovalamacasında Duster'la başarısız oluruz arkadaşlar. Abi bu nerelere kaçıyor? Adam akaryakıt istasyonu, benzin istasyonunda bir şeyler çalmış arkadaşlar şu an için ve peşindeyim Duster'la. Yakalarım abi ben bunu. Ben size söyleyeyim, yakalarım. Çok güzel polisten kaçışlar, polis kovalamacıları geleceğini söylemiştim sizlere ve bugün hırsız polis kovalamacısı serimizi başlattım. Kaza yapacağız.
Adam kaza yapıyor. Yakalamam lazım. Evet. Of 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 of. Bu iş 5, 4, 3, 2, 1 ve success diyor gördüğünüz gibi. Yani başarılı oldun diyor arkadaşlar. Ve ilk yakalamada hırsız polis kovalamacasında Dacia Duster'la çok erken yakaladık. Duster tabii ki güçlü bir araba. Radar sistemlerimiz sayesinde arabayı çok hızlı bir şekilde yakaladık arkadaşlar. Şimdi sırada Dodge Charger var. Evet, mükemmel bir araba arkadaşlar. Dodge Charger Duster'la çok rahat yakaladık. Gördüğünüz biraz önce. Bakalım bu sefer hırsızı yakalayabilecek miyim? Oh, yavaş. Abi çok da kaza yapmamamız lazım arkadaşlar. Eğer kaza yaparsak hırsızın peşine düşemeyiz. Düşemezsek de yakalayamayız. Hırsız polis kovalamacasında bugün efsane bir gün ve yine gördük. Abi radarlarımız aktif. Bu sayede zaten görebiliyoruz. Hemen hırsızın nereye kaçtığını rahatlıkla görebiliriz. Tabii onun da kaza yapması bizim işimize geliyor arkadaşlar. Şu an için sirenlerimi falan açtım. Polisle çok güzel bir şekilde kovalamaca yapıyoruz arkadaşlar. Hırsız kaçıyor. Polis var arkasında, tabii ki kaçacak. Ve şu an için abi adam çok tehlikeli yollara giriyor ya. Abi buralarda biz bunu... Allah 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 Allah. Abi kaza yaparsam bu işler karışabilir arkadaşlar. Büyük problem yaşarız. Kaza yaparsam haberiniz olsa adam yine kaza yapacak gibi. Ben de yapacağım gibi. Hop, toparla toparla toparla, geri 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 geri. Allah abi kaçacak. Kaçacak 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 kaçacak. Kesin kaçacak adam. Abi radarlardan çıktı şu an için. Neredesin hırsız? Abi eğer radarımızdan kaybolursa yakalayamayız. Haydi. Şimdi nereye döndü acaba? Abi ne tarafa döndü? Abi Dodge Charger'la kaçırdık resmen. Sola döndüm. Umarım soldan gidiyordur arkadaşlar. Sağdan gittiyse kaçırdık. Muhtemelen birazdan başarısız olduğumuzu söyleyecek oyun. Kesin kaybettik. Kesin kaybettik. Buraya gitmedi abi. Kesin buraya gitmedi arkadaşlar. Sağ tarafa gitti. Yoksa şimdiye görürdük. Yapma be. Abi Duster'la bile yakaladık. Dodge Charger'la hırsız polis kovalamacasında muhtemelen başarısız olacağız şu an. Kesin gittik. Abi ben size bir şey diyeyim mi? Bu adam kayboldu. Vallahi kayboldu. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum ama yani buralarda değil abi o. Çoktan gitti ya. Ters yöne gittik biz. Gerçekten ters yöne gittik. Diğer tarafa kaçtı. Kesin diğer tarafa kaçtı. Yoksa şimdiye kadar çok rahat yakalardık diye düşünüyorum. Neredesin ya? Abi kaçma be. Diğer tarafa dönsek mi hızlı bir şekilde? Abi bu geldiğimiz yere geldik tekrardan. Evet abi yanlış yola geldik. Kaçırdık abi hırsızı şu an. Yani henüz şey bitmedi ama yani oyun bize müsaade ediyor. Kovalayabilirsin. Radar sistemlerini aktif et ve bul onu diyor ama abi o kadar kolay değil ki. Adam bakayım nereye gitti ta. Sağa döneceğiz arkadaşlar, unutmayın. Bundan sonra sol tarafa dönmek yok. Sağ tarafa döneceğiz. Bir sonraki arabalarda aynı şeyi yaşarsak 2,5 dakikadır şu an ben arıyorum adamı resmen. Bir gözden kaçırdığınızda görebiliyorsunuz. Tamamen işler değişebiliyor. Ve şu an hırsız polis kovalamacısında Dodge Charger'la durumlar gerçekten büyük sıkıntıda. Abi kaçırdık adamı.
Vallahi kaçırdık. Şimdi buradan döneceğiz. Buradan sağa döneceğiz. Umarım o da bir yerlerde kaza yapmıştır arkadaşlar. Eğer kaza yaptıysa bir yerlerde yakalayabiliyorsunuz yine de, yani sıkıntı yok. Ama muhtemelen abi bu adam zaten of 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 abi bu ne ya? Bu ne ya? Çok kaza yapıyorum arkadaşlar. Bayağı kaza yaptım şu an Dodge Charger'la. Hırsızın peşindeyim ama hırsız nerede gerçekten bilmiyorum şu an. O kadar uzağa gitti belli ki adam. Hadi bakalım nereye döndü acaba? Ben abi hep sağ yapacağım bundan sonra. Sola dönünce sanki geri bizim başladığımız noktaya gidiyor gibi geliyor. Ben bu tarafa döndüm. Şu an için aramaya devam ediyorum ama muhtemelen adam şu an kaçtı abi? 3,5 dakika oldu arkadaşlar. Adamın şu an nereye gittiğini tahmin etme imkanımız gerçekten çok düşük. Radarlarımız aktif. En yakın yerde görürse direkt bize bildiri gelecek ama ya çok zor arkadaşlar. Şu an gerçekten çok zor. Adam belki şu yan yola girdi ya. Abi nasıl bulacağız şimdi biz bunu? Düz gidiyorum tamamen ama yani çok da bilerek değil arkadaşlar. Gerçekten bilerek değil. Biraz daha takip etmeye çalışacağım. Yani bunu yakalamamız lazım. Belki sola döndü buradan. Nasıl bileceğiz abi bunları ya? Çok çok sıkıntı. Orada benim bir hata yapmam, bir kaza yapmam hırsızın kaçmasına sebep oldu ve şu an için hırsızı aramakla meşgulüz ama bulamayacağız. Belli abi, bulamayacağız. 4 dakikayı geçti arkadaşlar. Hırsızın nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama ben hep düz gidiyorum. Belki karşılaşırız. Biraz bizim arabamız çünkü hızlı onun arabasından. Belki yetişebilirim diye düşünüyorum ama çok daha umudum kalmadı. Gerçekten umudum kalmadı. Dacia Duster mükemmel bir şekilde ilerledik. Onunla çok güzel hırsızı yakaladık. Ama Dodge Charger'la yani şu an durumlar gerçekten sıkıntı. Hala gidiyorum yani belki görürüm diye ama yani şu an gerçekten büyük sıkıntı ya. Yok abi, adam yok. Nereye gitti belli değil. Şehrin muhtemelen diğer ucuna gitti ya da ormana girdi, saklandı. Ve şu an arıyorum, bakın hala arıyorum. 5 dakikadır hırsızın peşindeyim. Sol tarafa girdim. Umarım sağdan gitmemişsindir. <laughs> Umarım sağdan gitmemişsindir. Nasıl bulacağız bunu bilmiyorum ama gerçekten yani büyük sıkıntı ya. Ben bu kadar zorlanacağımı tahmin etmiyordum arkadaşlar. Ve artık abi lastikler gitti. Daha fazla şansımızı zorlamayalım bence arkadaşlar. Hırsızın nerede olduğu hakkında gerçekten bir fikrim yok. Ama maalesef Dodge Charger'la yaklaşık 6 dakikadır peşindeyiz. Ve 6 dakikada hırsızı bir kere gözden kaçırdık ve bir daha da yakalayamadık. O zaman şimdi Dodge Challenger'la şu hırsızı bir daha yakalayalım arkadaşlar. Dodge Challenger'la devam edeceğiz. Dodge Charger'la maalesef kötü oldu. Yani 6 dakika boyunca kovalamamıza rağmen yakalayamadık arkadaşlar. Daha doğrusu bir kere gözümüzden kaçırdık. Ondan sonra adam bastı gitti abi. Ormanlık alan, her tarafa girmiş olabilir. Ama Dodge Challenger'la ben bunu yani %100 yakalayacağımızı düşünüyorum. Radarlar gördü bile. Hadi bakalım bu sefer de kaç görelim abi. Aa, radarı gitti. Abi şu an Oo, şu an bir sıkıntı var bizim motorda. Arabada bir problem var ufaktan ama ben onu yakalayacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Hırsız dur, kaçma. Abi kaçma, hırsızlık yapanı yakalarız. Kaçma hırsız. Hırsız kaçıyor şu an. Kaza yaptıracağız arkadaşlar ona. Biraz da bunu şaşırtmamız lazım. Arkasından gelip böyle kafasını karıştırıp korkutup bir yerlere çarptıracağız. Şu an çok fazla hızlı gitmemek lazım. Biraz da çok fazla hasar verirseniz kendi arabanız patlar. Yine başarısız sayılırsınız. O yüzden çok kontrollü gidilmesi lazım. Kaza yapacak o, kaza yapacak o. İşte budur. İşte budur. Hadi bakalım. Bir yakalama daha başarılı bir şekilde sanırım tamamlanacak. Yakaladık gördüğünüz gibi. Success diyorsa üst tarafta başarılısın demektir arkadaşlar. İlk başta Dacia Duster'la çok rahat bir şekilde yakaladık. Gerçekten çok hızlı oldu. Aynı bu noktalarda yakaladık. Ardından Dodge Charger'la yaklaşık 6 dakikalık bir kovalamacanın ardından gözden kaçırdık ve bir daha bulamadık. Şimdi ise Dodge Challenger'la çok ama çok rahat bir şekilde yakaladık. O zaman şimdi son arabamız Audi TT ile hırsızın peşine düşelim arkadaşlar. Vallahi ben bu sefer de yakalayacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Çok rahat go dedik. Bas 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 bas. Oo, bu araba çok güçlü. Aman abi. Abi araba çok güçlü arkadaşlar. Kaza yapmamamız lazım. Biliyorsunuz kaza yaptığınızda araba patlayabilir. Tamam, ufak tefek hasarları tamir edip anında peşine düşebiliriz ama araba patlama yaparsa bunun düzeltilmesi imkansız arkadaşlar. Ve şu an için hırsız yine kaçmaya devam ediyor. Duster'la çok güzel yakaladık. Charger'la yakalayamadık. Challenger'la çok güzel yakaladık ama Audi TT'den kaçabileceğini hiç sanmıyorum arkadaşlar. Çünkü kaza yapıyor. Korkudan kaza yapıyor arkadaşlar. Eğer polis arabanın hırsızın yakınlarında giderse onu telaşlandırıyor, panik yaptırıyor ve kaza yapıyor. Ve bu da çabukça yakalamamızı sağlıyor diyebilirim size. Şu an için hırsızın peşinde kovalamaya devam ediyoruz. Çok hızlı gidemiyorum buralarda. Yerlerin durumu ortada. Bak burada uçarken kaza yapıyor abi. Bak yine kaza yapacak. Yapacak, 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 yapacak. Arabası yandı. <laughs> Gördünüz mü? Araba yanıyor arkadaşlar. Ve olay budur. Bakın süresi dur, süre saymasın, biraz yangını şöyle göstereyim size. Ha, gerçi her türlü sayacak. Tamam. Süre sayıyor. 5, 4, 3, 2, 1 ve success dedi arkadaşlar. Mükemmel bir kovalamaca. Hırsız polis kovalamacasında Audi TT ile çok güzel bir şekilde yakaladık. Aynı Challenger'la yakaladığımız noktada ama ben şu an Duster'la yakaladık. Challenger'la yakaladık. Ondan sonra kim vardı başka? Audi ile yakaladık. Bir Dodge Charger'la yakalayamadık değil mi? Aynen, Challenger'la da yakaladık. Charger'da gözden kaçırmıştık. O yüzden ben bir kere daha şans vermek istiyorum arkadaşlar. Gelin Dodge Charger'la şu hırsızın peşine bir kez daha düşelim. Bakalım bu sefer yakalayabilecek miyiz? Ama son şans ha. Başka yok şans. Tek şans. Hadi bakalım. Dediğim gibi son şans arkadaşlar. Yani yakaladı yakaladı Dodge Charger. Artık bir şans daha olmayacak. Çünkü diğerlerinin öyle bir şans yoktu. Duster, Challenger ve son olarak Audi TT mükemmel bir şekilde performans gösteriyor. Çok rahat yakaladık arkadaşlar ama Dodge Charger birazcık benim de hatam vardı. Kaza yaptığım için gözden kaçırdım. Nereye gittiğini bulamadım hırsızın ve şu an son bir şans daha verdim. Bakalım Dodge Charger'la bir kez daha peşindeyiz hırsızın. Abi bu sefer yakalamamız lazım ya. Bu şansı bir daha vermeyebilirim arkadaşlar hiçbir arabaya. O yüzden çok dikkatli bir şekilde hızlı gitmeyeceğim bu sefer. Yavaş gideceğim arkadaşlar. Onun kaza yapmasını bekleyelim çünkü biraz önce kaza yaptı. Polis arkasında panik yapıyor ve kaza yapıyor. Bu normal bir şey arkadaşlar. Çünkü ortam, arazi çok tehlikeli. O yüzden de çok rahat bir şekilde kaza yapabiliyor. Ama tabii Dodge Charger'la ilk kovalamacada kaza yapmamıştı. Yine kaza yapacak gibi gözüküyor. Yap artık. Yaptı. Yaptı. Evet arkadaşlar. İlkinde nasıl kaçmıştı buralardan ama bu sefer yakaladık ve mükemmel bir başarı. Gerçekten mükemmel bir başarı. Bayağı iyi oldu. Eğer buradan devam etseydik yolun sonuna kadar bizi bayağı bir zorlayacaktı. Ben Dodge Charger'ı şöyle kenara park edeyim. Buraya bir radar falan kurarız birazdan. Ben onları birazcık ceza yazacağım arkadaşlar sizden sonra. Ve gerçekten bugün hırsız polis kovalamacası efsane oldu. Bütün arabalarımızda hırsızı yakalayabildik. Charger'la, Dodge Charger'la iki kez denedik ama ilkinde maalesef gözden kaçırdık arabayı arkadaşlar. Yakalayamadık ama ikincisinde yakaladık. Yine böyle farklı polis arabalarımızda polis hırsız kovalamacaları gelecek, onu söyleyeyim. Farklı araçların peşine düşeceğiz. Yine biz polislerden, yine biz de kaçacağız ama böyle güzel seriler gelmeye devam edecek arkadaşlar. Umarım yeni seriyi ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sevilen parkurlarımızdan ikili parkurdayız. Hem uçma hem havuz parkuru yapacağız. Çok seviyorsunuz bu seriyi biliyorum. Ve bugün de çok sevilen, süper sevilen arabalarla karşınızdayım. Her renkten, her türden var abi. Ticarisi var, sedanı var, hatchback'i var, SUV'si var ama hepsi süper, hepsi çok sevilen arabalar bizim ülkemizde. Burada Renault Megane 4'ü görüyorsunuz. Megane'ın en son versiyonu. Yanında Ford Tourneo Courier var. Courier'in bu sefer arkası kapalı gördüğünüz gibi. Açık versiyonu değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani görüyorsunuz biraz daha ticari versiyonu. Zaten hepsi hafif ticari ama bazıları otomobil diye geçtiği için arkada koltuklar var biliyorsunuz. Bunda yok.
Hemen yan tarafında BMW 320i karşınızda. Yanında Peugeot 106 GTI var, gördüğünüz gibi Batman arabası, minik bir otoban faresi. Burada Tofaş Şahin var, görüyorsunuz, çok güzel bir modifiyeli bir Tofaş Şahin. Burada Honda Civic var. Burada ilk kez getirdiğim Chery Tiggo 8 Pro'yu görüyorsunuz arkadaşlar. Chery'nin güzel SUV'lerinden bir tanesi ve burada ise Volkswagen Scirocco bizlerle. Arabalar gerçekten çok ama çok güzel. Hazırsanız hem uçma hem havuz parkuruna başlayacağız arkadaşlar. İlk performansta tabii ki örümcekli olacak. Haydi bakalım. Abi şu arabanın güzelliğine bakın. Gerçekten çok iyi duruyor. İçi falan da bayağı iyi yapılmış. Arka taraf gördüğünüz gibi bir taşımacılık için uygun bir kuryer karşınızda. O zaman önce uçacak kahramanlarımız, sonra havuza atlamaya çalışacak. Umarım performanslar iyi olur arkadaşlar. Çok dikkatli gitmesi lazım. Örümcek şu an için ilk atlayışını yaptı. Gayet iyi. Aman dikkat. Abi kuryer çok iyi bir araba ya. Baksanıza şuna. Performansı ciddi anlamda güzel gözüküyor. Yani iyi bir uçuş gelecek. Ona eminim ben ama havuza atlayabilir mi? O konuda net bir şey söyleyemem. Ford Tourneo Courier izliyorsunuz. Araba muhteşem. Hadi bakalım. Abi çok iyi gitmiyor mu? Gerçekten güzel gidiyor. Örümcek biraz daha bas dostum. Bas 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 bas. Şimdi uçuş geldi. Vay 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 vay. Ben size bir şey diyeyim mi? Bu araba sürüklenmeden, hatta biraz sürüklenebilir ama havuza sanki düşecek gibi gözüküyor. Yani birazcık sürüklenmeyle sanki bir şeyler olacak gibi hissediyorum ama yine de belli olmaz. Bakalım sürüklenme olacak mı? Aa, olmadı be. Abi niye sürüklenmiyorlar? Yani şöyle abi birazcık bakın, çok kısa bir mesafe sürüklense doğruca havuzun içine girecekti. Ama maalesef Ford Tourneo Courier ve Örümcek başarısız oldu. Ve şimdi Superman'e devam ediyoruz. Süper sevilen arabalardan BMW 320i'yi izleyeceğiz. Araba çok güzel arkadaşlar ve çok hızlı ve aynı zamanda tabii ki pahalı arabalardan bir tanesi. Umarım performansı güzel olur. Superman'e güveniyoruz. Arabaya zaten güveniyoruz. O zaman bence bugün bir havuz atlayışı gelir. İkili parkurlar çok seviliyor. Üçlü parkurlarımız da var biliyorsunuz. Bunları daha da çeşitlendireceğiz arkadaşlar. Hem BeamNG'de güzel seriler, parkurlar hem de GTA 5'te gelecek. Yani ikisi de oynayacağız arkadaşlar artık. Yani onu söyleyeyim. İkisi de gelecek. BeamNG de gelecek. Sık sık gelecek. GTA 5'te gelecek. Bunlar artık tek oyun gitmiyoruz. Bunu artık öğrendiniz. Zaten BeamNG'de çok güzel izleniyor. GTA 5'ten daha çok hatta sevildi diyebilirim.
Oy, bu nasıl takla geldi böyle? Abi umarım havuz gelir. Havuza doğru çok güzel gidiyor. Yalnız o arabanın düzeltilmesi lazım. Süpermen arabayı toparlayıp biraz sürüklenmeyle belki bir şeyler olabilir ama araba ters gidiyor be. Abi ya bu nasıl sürüklenecek? Yapma bunu be. Abi düz uçsana ya. Arkadaşlar ters uçunca sürüklenme sıkıntı ki zaten sürüklenemedi gördüğünüz gibi, hala drift yapıyor arabayla. Bırak şu drifti Süpermen. Havuza uçman lazım. Abi niye dönüyor bu araba sürekli? İnanılmaz drift yapıyor araba, fark ettiniz mi bilmiyorum. Sürekli drift peşinde. Maalesef kuryerden sonra BMW 320'yi de Süpermen'le başarısız oldu. Demir Adam'la devam ediyoruz. Arabası yine çok sevilen süper arabalardan ve çok ülkemizde bilinen arabalardan Volkswagen Scirocco arkadaşlar. Bakalım performansı nasıl olacak göreceğiz. Ya benim düşüncem iyi bir iş çıkartacağı yönünde. Yani başarılı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bir uçuşla hoppa, işte budur. Demir Adam. Demir Adam korkuttun, kalbimize iniyordu neredeyse. <laughs> Az kalsın aşağı düşüyordu. Az kalsın düşüyordu ama iyi kurtardı. Haydi bakalım şimdi iyi bir hızlanma. Ardından güzel bir havuz atlayış. Umarım görebiliriz bugün. Süper sevilen arabalarla ikili parkurdayız. Önce uçma, ardından havuz parkuruyla devam ediyor parkurumuz. Scirocco iyi uçtu bu arada, haberiniz olsun. Şu ana kadar maalesef sürekli diskalifiyelerle gidiyoruz. Kalan arabalarımızla bitirebilir miyiz bilmiyorum ama abi Scirocco'nun bu nasıl bir uçuş be? Bu nedir abi? Havuz nerede kaldı? Demir Adam. Abi biraz yavaş uçsunlar bunlar ya. Gerçekten şu gittiği noktaya bakar mısınız? Arabalar ta nerede kaldı? Havuz nerede? Scirocco'nun uçtuğu nokta nerede? İnanılmaz bir uçuş, inanılmaz bir performans. Gerçekten çok iyi uçtu, çok hızlı uçtu. Bir uçma parkuru olsa Scirocco kazanırdı ama maalesef önce uçma ve ardından havuza düşüş lazım ama olmadı, başarısız arkadaşlar. Şimdi Recep abiyle devam edeceğiz. Tofaş Şahin'i kullanacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı modifiyeli bir Şahin zaten görüyorsunuz. Yani çok abartılı değil ama yeterli kıvamında bir modifiyesiyle. Bakalım Recep abi neler yapacak Tofaş Şahin'de, ben de bayağı merak ediyorum bu durumu. Umarım başarılı olabilir. Çünkü şu ana kadar yani henüz başarı göremedik arabalarımızda. Arabaların yarısı bitti. 4 arabamız kaldı Tofaş'tan sonra. Onların performansına bakacağız. Ama henüz maalesef dediğim gibi başarı yok arkadaşlar. Ama ben Tofaş'a güveniyorum. Yani bitireceğine inanıyorum. Recep abinin performansına çok güveniyorum tabii ki. Umarım düşündüğümüz gibi olur ve parkurda Recep abi başarıya ulaşır. Hadi bakalım. Hadi bakalım Recep abi geliyor. Tofaş Şahin modifiyeli bir Tofaş be. İyi uçtu. Sanırım ilk uçuşta Şu an hissettiğim şu, havuz gelecek gibi gözüküyor abi. Yalnız biraz sürüklenmeye ihtiyaç var ama sürüklenir mi, biraz mesafe fazla. Bu kadar sürüklenmesi çok mümkün gözükmüyor. Çok az bir sürüklenme. Bilmiyorum dikkat ettiniz mi? Eskiden arabalarımız daha güzel sürükleniyordu arkadaşlar. Yani eskiden ta şuralardan, yani ileriden sürüklenip havuza düşenler oluyordu. Ama artık sürüklenme bayağı bir azaldı diye düşünüyorum. Ve Recep abi de maalesef diskalifiye oldu. Ve şimdi Baldi ile devam ediyoruz. Son yılların ülkemizde en en çok kullanılan arabalarından, SUV'lerinden, satılan SUV'lerinden bir tanesi Chery Tiggo 8 Pro karşınızda arkadaşlar. Araba bayağı güzel. Bir Çinlilerin arabası biliyorsunuz Chery. Bayağı yakın zamanda da bizim ülkemizde normalden daha da fazla yollarda göreceksiniz arkadaşlar. Şu an bile zaten fazla. Daha da fazla gözükecek yakın zamanda. Şu an için Chery Tiggo 8 Pro'yu izliyoruz. Baldi dikkat et. Güzel bir drift. Abi bu araba çok güzel değil mi arkadaşlar? Gerçekten içi falan çok modern, çok güzel duruyor. Bakalım performansı da o kadar iyi mi? Göreceğiz Tiggo 8 Pro'nun. Çok hızlı gidiyor bu arada. Abi araba bayağı hızlı gidiyor. Biraz fazla uçuş yapacaksın gibi duruyor. Baldi dostum dikkat et. Vay. Vay vay. İyi bir uçuş geldi mi? Yani çok da geldi diyemem be. Abi yolun oralara falan düşecek. Hatta o bayağı geriye düşüyor. Abi iyi uçuyor gibi gözüküyordu aslında. Bu araba sürüklenme yapamaz ki. Yaptı. Yaptı. Ya abi kontrolü bozma ya. Ne güzel döndü öyle ya. Ağacın etrafında çarpmadı bir de ağaca. Abi sürüklenmeyi bozmayıp düz bir şekilde sürüklenmeye devam etseydi belki havuza düşebilirdi. Ama Chery Tiggo 8 Pro maalesef Baldi ile bugün başarısızlar arasında yerini aldı arkadaşlar. Ve sırada Batman var. Peugeot 106. Çok küçük böyle minik bir otoban faresi karşınızda arkadaşlar. Bakalım Batman'in performansı nasıl olacak? Şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Araba hafif olduğu için iyi bir uçuş yapacak. Hatta benim tahminim Batman'in iyi ayarlarsa uçuşunu başarılı olacağı yönünde ama iyi ayarlayamazsa çok ileriye gidecek bence. Yani havuzu falan bayağı geçeceğini düşünüyorum Peugeot 106'nın ama Batman iyi bir performansla ayarlarsa hızını bence havuzu çok güzel bir uçuş yapacaktır Peugeot 106. Araba çok küçük ve minik, güzel, süper arabalardan, sevilen arabalardan bizim ülkemizde. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Abi parkur efsane ya. Bu parkurumuz çok seviliyor sizler tarafından.
Vay, ben size dedim. Bak ben size dedim, bu araba havuza düşüş yapar dedim. Havuza geliyor. Vallahi geliyor. Allah, birazcık geriye kalacak. Toparlaması lazım. Abi toparla toparla, düzelt düzelt düzelt, düzelt. Sürüklenme birazcık. Ya abi ya, biraz düzgün düzelt şu arabayı Batman. Abi düzgün düşse, biraz sürüklense belki havuz gelebilirdi ama benim tahminim tutmadı. Ben iyi ayarlarsa düşer, ayarlayamazsa da çok ileriye gider demiştim ama ileriye de gitmedi. Hatta biraz yavaş kaldı arkadaşlar. Şu ana kadar Peugeot 106, Volkswagen Scirocco, Ford Tourneo Courier, BMW 320i, Tofaş Şahin ve Chery Tiggo 8 Pro maalesef başarısız oldu. Şimdi son iki arabamız kaldı. Bir de onlara bakalım. Umarım onlardan bir başarı gelir de bizler de biraz seviniriz arkadaşlar. Ve Thor'la devam ediyoruz. Renault Megane karşınızda, herhalde ülkemizde belki de en çok kullanılan sedan arabalardan bir tanesi Renault Megane. Megane 4 arkadaşlar bu. Yani şu anki satılan en son Megane tipi. Yani benim bildiğim Megane 5 yok. 4 var en son ve en son da bu tipiyle satılıyor. En son göreceğiniz son versiyonu bu Megane'ın. Güzel bir araba. Gerçekten çok seviliyor, çok satılıyor. Ucuz, yani ucuz değil de aslında. Ucuz araba yok ama ucuz artık sedanlar arasında ucuz. En ucuzlardan bir tanesi. Egea'ya tabii en ucuz ama bu da onlardan bir tanesi. Bakalım Megane'ın performansı nasıl olacak? Hafif de basık bir araba gördüğünüz gibi. Yani çamurluk lastiği kese kese gidiyor. Şimdi biz bunu BeamNG'de yapsak lastik patlamıştı gerçekçi olduğu için ama GTA 5'te <laughs> öyle bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ve şu an için bakalım Megane 4'ün performansı nasıl olacak? Uçuş fena değil, bayağı iyi gözüküyor. Ama düştüğü nokta çok geriye kalacak ya. Abi iyi uçuyor gibi geliyor ama çok geriye düşüyorlar. Ben de bunu anlamadım bir türlü. Yani hadi bir sürüklen. Yok abi, bu arabaların sürüklenme yeteneği bitmiş arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz biz sürüklenmelerde bayağı iyi gidiyorlar. Yani sürüklenme performansları sayesinde bile parkur bitirenler hatırlıyorsunuz. Ama bugün hatta birçok çoğu zamandır son zamanlarda maalesef sürüklenme yapamıyor kahramanlarımız ve arabalar arkadaşlar. Şimdi son arabamızı izleyelim bakalım. Ve kaptanla devam ediyoruz. Son arabamız artık Honda Civic FD6 kasa. Yine bu da herhalde Civic'ler arasında bizim ülkemizde en sevilen arabalardan bir tanesi biliyorsunuz. Bakalım performansı nasılmış göreceğiz arkadaşlar. Umarım güzel. Uçuş güzeldi ama tabii devamı bizim için önemli. İyi bir uçuş, ardından da güzel bir havuza düşüş lazım. Ya bunları bugün birinin başarmasını çok beklerdim ben ama maalesef bugün bir başarı henüz görebilmiş değiliz. Son şansımız kaptan arkadaşlar. Ben kaptana güveniyorum her zaman biliyorsunuz. Bütün kahramanlarımız olduğu gibi. Umarım Honda Civic FD6 kasada bugün kaptan çok hızlı gitmiyor mu bu araba dostum? Oy, Bayağı hızlı gitti sanki. Bayağı hızlı gitti. Abi hızlı gitti. Dedim abi ya. Baksana ya. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Scirocco gibi. Hatta Scirocco'dan daha iyi uçtu diyebilirim neredeyse. Abi bu nedir ya? Vallahi bu nedir ya? Çok uçtu. Aşırı iyi uçuyorsun. Kaptan araban süper dostum ama bu bir uçma parkuru değil burası. Tamam uçma da var ama işin içinde. Ama uçmayı dengeli uçulması gerekiyor ki ardından havuza düşüş sağlanabilsin. Maalesef, maalesef Honda Civic'in de performansı bugün tüm arabalarda olduğu gibi araba yerinde durmuyor bu arada. Çok güçlüsün. Tamam sakin in bakalım kaptan. Evet arkadaşlar, bugün neredeydik? İkili parkurda hem uçma hem havuz parkurunda tüm arabalarımız diskalifiye, başarısız oldu. Siz her zamanki gibi favori arabanızı yazmayı, kanala abone olmayı, videoyu beğenip bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.